Mert'cim kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtabilir misin arkadaşlarımıza?
Tabii ki ben Mert, Budapeşte'de yaşıyorum. Uluslararası bir bankada çalışıyorum şu anda. 2015 TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi İşletme mezunuyum. Mersin Fen Lisesi mezunuyum. Yaklaşık 10 aydır da Budapeşte'de yaşıyorum.
Sen neden Fen Lisesi bitirip işletme yazdın? Fen Lisesi'nden genelde insan mühendis ya da doktor olmayı tercih ediyor.
Doğru. Doğru.
Hani seni işletme yazmaya iten neydi? Bu konudaki idealin ve hedeflerin neydi?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Dediğin gibi Fen Lisesi'nden sonra yani sayısal alanda başarılı öğrenciler zaten mühendislik, tıp, eczacılık gibi alanlar seçiyorlar. Ancak bir taraftan baktığınızda da hani eğer tıp okumak istemiyorsanız ki tıp yani geniş bir alan, mühendislik de okumak istemiyorsanız geriye zaten yani bir şey kalmıyor sayısal alanda hemen hemen. İlgi çekici bir şey kalmıyor da o şekilde söyleyeyim. Böyle hani daha böyle spesifik şeyler kalıyor. İşte genetik mühendisliği, temel bilimler, fizik, kimya, biyoloji gibi temel bilimleri okuma şansınız oluyor. Fakat ben bunları istemiyordum. Ben lisede okurken buna karar vermiştim açıkçası. Tercihimde de en çok etkili olan şey bu oldu. Kurumsal dünyada çalışmak istiyordum kısacası. Bunun için de işletme, iktisat, yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden bir bölüm okumak gerekli diye düşündüm. Ve bu konuda bir araştırma yaptım. Araştırmam sonucunda tabii beni şu şekilde yönlendirenler de oldu. Sen bir mühendislik oku, üzerine daha sonra işletme master'ı yaparsın. Bu şekilde hani mühendislik de okumuş olursun.
Tabii onu ayrı bir soruda zaten cevaplayacağım.
Kendinizi esnek bir şekilde geliştirebileceğiniz bir alan işletme. Yani üniversite okurken kendinize katacağınız şeylerle yönünüzü bulabileceğiniz bir alan. Ben de bu şekilde olmasını istemiştim. Ve hani daha böyle basma kalıp yönleri olmayan, öğrencinin isteğine göre şekillenebilecek çok geniş bir iş paleti olan diyeyim bir bölüm olduğu için seçtim işletmeyi. Çok da memnunum yani kararımdan. O dönemde memnundum, hala memnunum. Yani neticede tıp okumak istemiyorsanız ve mühendislik okumak istemiyorsanız, fen lisesinde de olsanız geriye çok bir şey kalmıyor. Aslında eşit ağırlık bölümü, madem ki bir eşit ağırlık tercihi yapılacak, niye hukuk yazmıyorsun diye sormuşlardı. Ya ben temelde çünkü insanlara şunu anlatmakta biraz zorlanmıştım. Ben işletme okumak istiyorum. Kendime üniversite okurken bir şeyler katıp bu şekilde fark yaratmak istiyorum. Ve bu yüzden başka bir bölüm okumama gerek yok diye düşünmüştüm yani. Çünkü işletme okumak istiyorsam Bu yani başka bir bölümü niye okumak istemediğimi açıklamak durumunda hani <laughs> değilim yani.
Hmm. Yani sen hukuk da yazabiliyordun Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinde ve bu sebeple insanlar hani daha çok ismi olan bir bölümü neden tercih etmediğini merak etmiş olabilir. Sıralaman kaçtı senin Türkiye'de?
Türkiye'de
TOBB'da burslu kazanabilmen için.
işletme tercihi yaptığım puan diliminde 1100.'üydüm. Hukuk tercihi yapabildiğim puan diliminde 890.'ydım yanlış hatırlamıyorsam. Psikoloji tercihi yapabildiğim puan diliminde de ilk 600'deydim. Zaten ben psikoloji ve hukuk düşünmediğim için o puan dilimleriyle de çok ilgilenmedim. İşletme tercihi yaptığım bölümün işte puan diliminin sıralaması 1100'dü. Hatta 1111'di. İşletme okumak benim için çekiciydi ve avantajlıydı.
O zaman sana burada bir soru soralım bu konuyla bağlantılı.
Buyurun, olur.
Neden TOBB Üniversitesi'ni tercih ettin? Hani çoğu insanın çok fazla bilmediği, aslında daha gelişmekte olan, yani ismini daha yeni bazı bölümlerde kanıtlayabilmiş bir üniversite. Hatta bazı bölümler çok yeni açıldı diye biliyorum ben.
Evet, yeni açılan bölümler var. Üniversitemiz gelişiyor. Sürekli yeni bölümler açıyor.
Özellikle hukuk, yani bizim dönemimizde hukuk yeni açılmıştı mesela. Sen neden bir Boğaziçi ya da ODTÜ tercih etmedin?
Hı hı.
Neden TOBB Üniversitesi'ni tercih ettin? Yani sana kim tanıttı bu üniversiteyi?
Ya Mersin Fen'den mezun Gökhan diye bir üst dönemimiz vardı. İki üst dönem. O da TOBB Ekonomi Teknoloji Üniversitesi'nde endüstri okumuştu. O gelip mesela bize tanıtmıştı. Ben de onun sayesinde öğrenmiştim. Evet, adını yeni duyuran bir üniversiteydi o dönem. Şu an birçok öğrenci biliyordur, belki de hedefliyordur. Ve tabii ki puanı da Boğaziçi ile ODTÜ ile, tam burslu puanı için konuşuyorum tabii ki, Boğaziçi ile ODTÜ ile yarışır bir puanı vardı. İşte birinin üzerinde, birinin altında ya da yıllara göre değişiyordur belki. Daha sonra değişmiştir. Kontenjanlar da değişiyor çünkü. O dönem staj olanakları benim çok ilgimi çekmişti okulun. Okulun yurt içinde ve yurt dışında anlaşmalı olduğu yerlerle olan staj olanakları ve uzun dönem bir staj olması. Yani okulu bitirirken toplamda 11 aylık bir iş tecrübesiyle mezun ediyor TOBB sizi. Ya bu benim çok ilgimi çekmişti. Bir de ikinci yabancı dil, zorunlu bir ikinci yabancı dil veriyor olması okulun çok güzeldi. Ve yine fiziki olanakları da gayet iyiydi. Tabii ki akademik kadrosu da iyiydi. Yani bu yüzden çok düşünmeden yazdım zaten TOBB işletmeyi ve kazandım.
Evet, diğer sorumuza geldik.
Tamam.
İşletme mezunları çok para kazanır mı Mert?
Kazanabilir, tabii ki çok para kazanabilir. İşletme mezunları benim yani fena değil, kazancımız iyi, sıkıntımız yok.
Sen çok kazanıyorsun galiba.
Ama yani hani şu şekilde düşünmeyin, toplumda böyle bir algı var. İşletme mezunu olup ne yapacaksın, onlar ne yapıyor ki? Yani bu tabii ki bir iş garantisi olan bir bölüm değil. Yani onu da söylemek gerekiyor. Ama bu da hani risk yönetimi işletmenin konularından biridir. Risk yönetiminde rahatlıkla görebilirsiniz bunu. Risk yoksa getiri de olmaz. Risk fazlaysa getiri de fazladır. Yani gerçekten bugün İstanbul'da iyi bir şirkette birçok işletme mezunu çalışıyor. TOBB mezunları, Bilkent mezunları, Boğaziçi mezunları, ODTÜ mezunu. Yani bugün ODTÜ işletmeye siz bakın, Türkiye'nin bütün önemli şirketlerinin üst yönetimleri ODTÜ işletme mezunu, Boğaziçi işletme mezunu. Yani tabii ki mühendislik mezunu insanlar da var ama yani işletme mezunları da hani rahatlıkla iş bulabiliyor böyle kurumlarda, yükselebiliyor ve çok da iyi paralar kazanabiliyor. İlgi çekici maaşlar yani, o şekilde söyleyeyim, o şekilde anlatabilirim. Bunun yanında mesela mali müşavirlik yapabilirsiniz ve iyi bir mali müşavirin gerçekten kazanabileceği paralar çok yukarılarda. Yani bu getirisi gerçekten çok yüksek olan bir meslek. Reputasyonu da olan bir meslek. Bunun dışında kendi işte işinizi yapmak istiyorsanız, kurmak istiyorsanız işletme okumak gerçekten sizin için çok iyi bir fırsattır. Tabii ki batabilirsiniz de yani ya hiç para da kazanamayabilirsiniz. Hatta yiyecek para bile bulamayabilirsiniz ama öte yandan çok para da kazanabilirsiniz. Yani eğer soru garanti para kazanır mıyımsa hayır, kazanamazsınız. Büyük ihtimalle kazanamazsınız. Yani bir kriz çıkar, işinizden olursunuz. Diğer mesleklerle kıyaslandığında bir işte öğretmenlikle, bir doktorlukla, bir işte savcılık, hakimlikle kıyaslandığında tabii ki işletme mezunu birinin özel bir şirkette çalışırken bir kriz döneminde işsiz kalma ihtimali çok daha yüksektir. Bu bir risk ama bunun yanında ortalamada hepsinden daha kolay bir şekilde daha fazla para da kazanabilirsiniz ve işsiz de kalmayabilirsiniz. Bu size bağlı ama tabii ki bu riskler var. Tabii ki doğru yani. Anneniz babanız size işte savcı ol, doktor ol der. Git işletme mezunu muhasebeci ol ya da işte banka müfettişi ol demez. Ancak öte yandan özel sektörün gelişmiş olduğu illerde, işte İstanbul, İzmir, Ankara gibi gerçekten çok fazla ihtiyaç da var işletme mezunlarına. Kendini geliştirmiş nitelikli bir işletme mezununa inanın o kadar fazla ihtiyaç var ki anlatamam ve gerçekten
Anlatabildin.
teşekkür ediyorum. Ve gerçekten tabii ki kazanabileceğiniz paralar da hiç az değil, o şekilde söyleyebilirim.
Peki Mert'cim, işletme mezunu bir arkadaş işsiz kalır mı?
Buyurun. Evet.
Bunun yüzdesi nedir? Üniversite başarısına göre ya da seçtiği, mezun olduğu üniversiteye göre bu değişir mi? Sizin sektörde üniversiteye bakıyorlar mı?
Ya tabii ki böyle bir şey var ama üniversitenin adı sizi belli bir yere kadar taşır. Önemli olan üniversitede ne yaptınız? Yani tabii ki mesela iyi bir üniversiteden mezun birini birçok şirket almak ister. Ancak bu işsiz kalma, yani okul bittikten sonra işsiz kalma ihtimali tabii ki var. İşsiz kalabilir, bir yılda kalabilir, 2 yılda kalabilir. Ben kalmadım, benim arkadaşlarım da kalmadı. Ama bu yani işsiz kalınmayacak anlamı taşımıyor. Yani çünkü birçok iş yerine başvuruyorsunuz o okul bittikten sonra ve bunların birçoğu size dönüş bile yapmıyor. Birçoğu sizi aramıyor bile. O şekilde söyleyeyim. Önemli olan sizin üniversitede kendinize ne kattığınız. Yani üniversitenin de aslında önemi burada ortaya çıkıyor. Yani çok iyi bir üniversitede, çok fazla imkanı olan bir üniversitede okursunuz, okuyabilirsiniz. Ancak siz herhangi bir şekilde İngilizcenizi geliştirmediyseniz, sadece işte ihtiyacınız olan kadar, yani dersleri geçmeye yetecek kadar bir İngilizce geliştirdiyseniz kendinize ya da bir arkadaşlarınız staj yaparken siz staj yapmadıysanız, işte diğerleri ne bileyim bir ikinci yabancı dil öğrenirken siz öğrenmediyseniz siz tabii ki işsiz kalırsınız. Yani muhtemelen işsiz kalırsınız.
Peki tam da
Çünkü şu şekilde söyleyeyim. Ya da mesela bir çift anadal programı yapabilirsiniz ya da bir yan dal programına kaydolabilirsiniz. Çünkü işletme yapısı itibariyle rahat bir bölüm olduğu için akışı içerisinde size birçok şey yapma fırsatı veriyor. Ama siz işte yani zamanınızın çoğunu arkadaşlarınızla çay içip, bira içip, batak oynayarak geçirirseniz diğer öğrenciler, çok fazla işletme mezunu var. Diğer öğrenciler kendilerini geliştirecek bir şeyler yaptıysa iş mülakatına geldiğinde onların anlatacak daha çok şey oluyor ve onlar en nihayetinde daha çok ilgi çekiyor.
tamam, burada tam bir soru sormak istiyorum.
Olur.
Konuyla bağlantılı, konu çok dağılmadan. İşletme bölümü için ikinci bir yabancı dil gerekli mi?
Hı hı.
Hatta senin bildiğin kaç tane dil var? Yani kendi gözlemlerin gereği sen kaç tane dil öğrenme gereği hissettin bu bölümde başarılı olmak için? Yani bu başarının sırrı mı? İşletme bölümü okuyan bir öğrenci ek bir dil öğrendiğinde daha başarılı olacak diye bir garanti var mı?
Yani böyle bir garanti yok. Bir garanti yok. İşletmenin olayı bu zaten. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin bir garantisi yok. Ama bu bir risktir. Bu riski alırsınız ve bunun faydasını büyük ihtimalle görürsünüz. Bu sizin seçtiğiniz dile göre de değişir. Bu sizin hedefinize göre de değişir. Ama işletme okumak için, işletmeyi bitirmek için İngilizce öğrenseniz tabii ki yeterli. Ancak siz fark yaratmak istiyorsanız zaten bütün şeyin amacı bu yani. Siz fark yaratabilecek potansiyele sahip bir insansanız İşletmede bu farkı yarattığınız anda rakiplerinizin çok önüne geçersiniz. Diğer arkadaşlarınızın çok önüne geçersiniz. Yani aslında biraz şöyle bir örnek vereyim ben. Şimdi diyelim ki bir öğretmensiniz ya da işte doktorsunuz diyelim ki. Siz işte devlete atandınız, çalışıyorsunuz ya da bir özel hastanede çalışıyorsunuz. Almanca öğrenmek sizin hayatınızda Almanya'ya taşınmadığınız sürece, yani hayatınızı Almanya'ya taşımadığınız sürece çok az fark yaratır. Sizin gelirinizde işiniz itibariyle çok az fark yaratır. Yani bir şeyi değiştirmez aslında işinizde. Ancak eğer işletme mezunuysanız sizin İngilizce bilmeniz ve yanına bir de Almanca bilmeniz birçok işletme mezununda olmayacak bir özelliktir. Ve sizi arayacak bir şirketin sizi bulma ihtimali ve sizi işe alma ihtimali çok daha fazla artar. Yani bu yüzden söylüyorum, işletme okurken eğer kendinize bir şey katarsanız okulu bitirdikten sonra iş bulma ihtimaliniz o ölçüde art. Tabii ki belli bir dil yok. Yani siz işte yoğun ticaretle uğraşan bir sektörde, uluslararası lojistiğin çok fazla olduğu bir şirketteyseniz öyle söyleyeyim. Belki Rusça, belki Arapça çok işinize yarayabilir. Yani petrolle ilgiliyseniz mesela. Güney Amerika'yla ya da işte Akdeniz'de iş yapacaksanız İspanyolca çok işinize yarar, Portekizce çok işinize yarar. Ve bunu üniversitede öğrenebilirsiniz ve öğrenmelisiniz de. Bunu nasıl yapacaksınız? Tamamıyla aslında size bağlı. Yani bunu televizyon izleyerek de yapabilirsiniz, işte programlardan çalışarak da yapabilirsiniz.